Bize vaat ettiği, vakti getirdiği, her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi Allah vaat ettiği nurunu tamamlamak üzere ahir zamanda müjdelenen kulunu gönderdiği ve hakikati temiz kalplere peyderpey açtığı için 2021'e girdik Allah'ın izniyle ve 1 Ocak'tayız. Ve gerçekten şeytanın zafer bayramı. Allah'ın peygamberini güya haşa şeyde kullanarak insanları resmen kendine nasıl kukla yaptığını, kul yaptığını ilan ediyor. Alemlerin Rabbi Allah tek gerçek büyükken şu ezanlar bize Allahu Ekber diye müjdelerken biz bunu onaylıyoruz, kabul ediyoruz dediğimiz diyarlar Müslüman dahi diğer yüzünde diyarlarda egemenliğini haykırıyor, zaferini insan üzerinde. Yürek yakan bir olay. Ya bu küfür, piyango bileti insanları nasıl dolandırdıklarını görmüyor musunuz? Nasıl iş çevirdiklerini anlamıyor musunuz? Şeytan işi, alkol, uyuşturucunu doğrudan aklı tıkayan bire pislik olduğunu saçmalatmaktan insanın arasında fitne, fesat, kargaşa, gürültü çıkarıp yani insan doğrudan kendisine apaçık bir ihanet olduğunu görmüyor musunuz? Allah bize bir imtihan olalım, baki olana ulaşalım diye fırsat veriyor ve bizi men ettiği her şey bizim hayrımıza. Bak üzerimizdeki nimetini düşünün. Bize bir Resul göndermiş, hakikati açtıkça açıyor. Ey kadınlar, ey insanlar, ya sizin kişiliğinizle değil, dişiliğinizle yaptığınız primden daha büyük bir aşağılanma size karşı olamayacağını anlamadınız mı? Gerçekten. Artık bu zalimlere, bu ahlaksızlara, bu cahillere prim vermeyelim ve tertemiz olanı hakim kılalım. Çünkü Rabbimizin rızasına ermekten başka daha büyük bir lütuf yok. Resulullah Mehdi geldi hamdolsun.